İple erişim teknisyeni erişilmesi zor olan, ekonomik maliyeti yüksek olan yerlerde çalışıyor. Yani bize verilen görevleri yapıyoruz. Bazen cam silmeye gidiyoruz, bazen montaja gidiyoruz. Bazen türbinde kanat tamiri yapıyoruz. Benim maksimum çıktığım yükseklik 250 metre civarı olması lazım. Bir binanın tepesine çıkıp çatı montajı yapmıştım. Çocukluğumdan beri olan bir yükseklik korkum var aslında. Ama bir kemere bağlandığımda, ipe bağlandığımda kendimi rahat hissediyorum, güvende hissediyorum. Mesela bazen 200 metre yükseklikte bile çalışabiliyorum. Ama bazen babamla mesela yürüyüşe gidiyoruz. O uçurumun kenarında bana hani fotoğraf çekilmemi istiyor. Ama ben korkuyorum, aşağı bile bakamıyorum. Sadece kemere bağlandığımda kendimi güvende hissediyorum. Yükseklik korkum o anda kayboluyor birden.